Torosların çam kokusu, Antalya tarımın başkenti.
Ümit Uysal kardeşimin proje tanıtım lansmanında olmanın mutluluğuyla sizleri selamlıyorum.
Antalya'ya adanmış ömür.
Şimdi gün birlik olma günü. Halka hizmeti hakka hizmet olarak görürüz ve hayrını da uçurmayız. Biz atamızın hiç şüphesiz ki dünyanın en güzel yeri dediği güzel Antalya'mızda birlikte yürümeye devam ettik ve devam edeceğiz. 30 büyük şehir içerisinde bir rekordur. 3311 kilometre yer altına su hattı döşedik. Kamu yararı olan, halkın yararına olan, otogara, üniversiteye, stada, hastaneye, müzeye gelemeyen 3. hafif raylı sistemi 1,5 yılda tamamladık. Geçen gün Cumhurbaşkanımız geldiğinde de yine kandırmışlar. Diyorlar ki ya bu herkesin başkanı ne demek? Biz kimseyi ötekileştirmediğimiz için ezanımıza, al bayrağımıza sahip çıkan, Cumhuriyetimizin değerlerine sahip çıkan, mavi gözlü dev adamın yolunda yürüyen herkesin oyuna talibiz dedik. Herkesi ayırmadan onların emrinde olmaya devam edeceğiz dedik.
Bu zor yıllarda temel belediyecilik hizmetlerini, bu yüksek standartları aksatmamak, onları yeni gelişim projeleriyle desteklemek, tekemmül ettirmek bizler için çok önemli olacak. Çünkü Türkiye'mizin birleşmeye, Türkiye'mizin bir model oluşturmaya, Türkiye'mizin yeniden Türkiye Cumhuriyeti demeye çok ihtiyacı var. Yolumuz açık olsun.
Bizim görevimiz sadece kendi duygularımızla değil, sizlerin duygularıyla da hareket etmektir. Hepimizin tek amacı var. Bu iktidara 2019'da olduğu gibi tekrar bir ders vermek.
Önümüzdeki ilk sınav 31 Mart'ta. Antalya'da en iyi sonucu alacağız. Büyükşehir Belediye'miz başta olmak üzere 19 ilçemizde de oldukça iddialıyız.
Muhittin Başkan'la yeniden devam Antalya.